Merhaba arkadaşlar, Pembe'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size nefis bir ekmek kızartması yapacağız. Gördüğünüz gibi 3 tane dilim ekmeğimiz var. Yumurtamız var, unumuz var, sütümüz var. Burada kaşar peyniri, tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve olmazsa olmazı tereyağımız var kızartmak için. Gayet lezzetli olacağına inanıyorum ve bunları yapım aşamasına şu anda geçelim.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bomba ekmek, bayat ekmek kızartması yapacağım ama bir değişik yani. Bir çay bardağı süt var, sütü kuruyorum çırpma kabımın içine. Ve iki tane yumurta var, yumurtamı da alıyorum. Ve tam dolu bir yemek kaşığı unum var. Onu da kuruyorum içine. Ve karabiber, çay kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı tuzum var. Bir kaşar var. Onları da atıyorum içine. Hepsini birlikte çırpacağım. Bir küçük de maydanoz katıyorum içine. Ve bunları yavaştan çırpmam lazım. İyice birbirine yedirmem lazım. Ekmekler içine bandıracağım, yağda kızartacağım. Tamamdır. Şimdi kızartmaya geçiyorum ocağıma. Bir kaşık tereyağı koydum. Çay bardağın yarısında da sıvı yağ birlikte kızartıyorum. Sadece tek tereyağıyla olmaz. Ve bunu yansın. Ekmeklerimi kızartayım. Erimeye başladı. Tereyağıyla güzel oluyor ekmek kızartması. Biraz ağır oluyor ama o daha lezzetli oluyor. Ve ekmeğimi bandırıyorum içine. Ve iki tarafını da. Şimdi yağımın içine kuruyorum. Bol bol olsun. Ve ekmeğimi çavurdum. Tek tarafı kızardı. Çok güzel oldu kendisi. Ve bu tarafını da kızarsın.
Ve servis tabağıma alıyorum. Ve bunu da yine aynı ettim. Yine koydum tavama kızartmak için. Ve öteki tarafı kızardı gene. Gene çevirdim kendisini. Ama müthiş oldu, güzel oldu. Ekmeğimi kızarttım, servis tabağıma aldım. Herkese afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun sizde.